Konuyu orman yangınları ile ilgili günlerdir Halk T V'de program yapıyor İsmail Saymaz ve yoğun gündem arasında bir de Sedat Peker'in yeni sosyal medya paylaşımları geldi. Şimdi bir süredir de koronavirüs nedeniyle paylaşımda bulunmuyordu Sedat Peker. Öncelikle içeriğine girmeden peş peşe elli tweet atmasını konuşacağız. Ardından da önemli diğer bir konuyu. Hoş geldiniz Sayın Saymaz yayınımıza. Hem geçmiş olsun hem hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Evet.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Merhaba.
Ee, şimdi öncelikle biz sormaya devam edeceğiz, susmayacağız. Yangınlar biter ama biz yine uçakları da soracağız. Neden yandı diye soracağız. Neden uçurmadınız, dört buçuk milyon doları bulamadınız mı diye soracağız. Sizler soracaksınız. Bizler de burada haber yapıp bunları aktaracağız. Bunu bir kere herkes bir bilsin. Ee, şimdi devam edelim. Ee, bir de tweetler gelmeye başladı. Önce bunu değerlendirin lütfen. Peş peşe elli tweet ne demek? Nasıl görmek gerekir bunu? Ve o tweetlerde Burhan Kuzu konusu. Şimdi e, Zindaşti olayı biliniyordu ama e, Kuzu'ya şantaj yapıldığı yönünde iddialar var. Yani e, biz çok hatırlarsınız, o görüntüler ortadaydı. Bunu önce bir toparlayabilir misiniz? Bizim aklımızda e, belki de göremediğimiz puzzle'ın parçalarını oturtur musunuz Sayın Saymaz? Buyurun.
Ee, ben tabii bu yayına hazırlanmazdan evvel e, tweetlerde adı geçen isimleri de aradım. Örneğin Avukat Fidel Okan'la görüştüm. Örneğin e, Orhan Üngan'ın ki e, D A kayıtlarında, yani Amerikan uyuşturucuyla mücadele kayıtlarında Hayalet Orhan diye anılan Orhan Üngan'ın avukatı Çağdaş Çelik'le görüştüm. Ve yine bu tweetlerde e, varlığından bahsedilen ancak adından söz edilmeyen e, Burhan Kuzu'ya şantaj yaptığı iddia edilen e, Sedat Peker'in cin, cin bir adam diye nitelediği e, Sinan Çiftçi ile de görüştüm.
Hı hı.
E, yani adı geçenlerin gözüyle de e, meseleyi e, kavramaya çalıştım. Bir kere e, Sedat Peker'in Burhan Kuzu ile ilgili iddiaları e, büyük ölçüde e, doğruluk içeriyor. Ancak bazı hususlarda ihtilaflar söz konusu ya da e, adı adını andığı kişiler olayları başka çerçeveden ele alıyorlar. E, şu önce tabii tweetlerin başlangıcı, e, tweet, neden elli tweet, ona dair bir yanıt vermek gerekir. Bir kere Sedat Peker artık video çekemiyor. E, Dolayısıyla video çekemediği için e, bu denli karmaşık ve uzun bir konuyu eni konu, elinde sonunda e, işte onlarca tweetle ifade etmesi gerekiyor. Zannedersem e, bu zorluğu, bu engeli aşmak adına e, yani video çekemediği için e, işte o elli civarında tweetle derdini anlatmaya girişti. E tabii e, bu elli tweette takibi de zor ve e, eğer isimleri bilmediyseniz, eğer süreci e, süreci bilmiyorsanız takip etmeniz, anlamanız da zor olabilir. Sedat Peker video çektiğinde teatral bir biçimde ve hikayeleyerek bunu anlattığı için e, şey olabiliyordu. İnsanlar takip edip e, daha sonra araştırıp içeriğine vakıf olabiliyordu. Ancak tweet'te okumak, videoda izlemek kadar e, yani seyir keyfi bakımından aynı sonucu vermiyor. O nedenle e, yani e, tweet'teki, tweet'teki adı geçen isimler bazen tweet'i takip edenlere kim bunlar ve neden ben bunu okuyorum hissi yaratabilir.
Evet. Hı hı.
Ama benim gibi ilgililer için
Aslında söylediğiniz gibi Sayın Saymaz, araya giriyorum özür dileyerek. Şimdi mesajda birisine kimsin sen diye sorarsın. Halbuki çok sempatik bir şekilde sormuşsundur ama yazınca farklı algılanır.
evet.
Şimdi Sedat Peker'in de aslında çok ciddi açıklamaları var ama iyi bir noktaya değindiniz.
Evet, evet.
Ee, çok önemsenmedi belki de, insanlar dediğiniz gibi sıkıldı okurken ama aslında en önemli noktalar bunlardı. Yani Burhan Kuzu'dan bahsetmesi ve İşin enteresan yanı kadın cinayetleriyle gündeme gelen bir insanın da İçişleri Bakanı'yla bağlantısının olması aslında yani hem kadın hem insan olarak infial yaratacak bir açıklamaydı ama videoları kadar e, çok fazla gündemde değil. Biraz da bu konuya değinir misiniz lütfen?
Dediğim gibi yani video görsellik içeriyor ve e, Sedat Peker hem sahne düzeni itibariyle hem de o teatral anlatımı e, nedeniyle e, seyirlik bir e, bir bülten hazırlıyordu. İşte kendisi zaman zaman lan diye bağıran bir kabadayı, zaman zaman şu kitabın şu sayfasında diye bilgi veren bir e, işte entelektüel, e, zaman zaman devletin gizli sırlarını açık edeceği ipucunu veren e, işte Sisler Bulvarı'ndaki adam, e, zaman zaman da e, işte e, işte toplumun merak duygusunu gıdıklayan bilgi sahibi kişi e, fotoğraflarını ard arda sergiliyordu. Dediğim üzere yani anlatımı da teatral olduğu için seyirlik bir e, bilgi akışı sunuyordu ama tweet öyle değil tabii.
Evet.
Yani bir aşama sonra dikkatiniz kaybolabiliyor.
Sayın Saymaz, bir bakanın, bir bakanın bir katil zanlısıyla isminin yan yana...
Ama yani o da. Şimdi oraya gelmeden Burhan Kuzu kısmına bir anlatayım mı?
Buyurun.
Çünkü karmaşıyor çünkü konu, yani e, karmaşıklaşıyor konular.
Biz de evet tweetler gibi oldu biraz. Tamam, Burhan Kuzu'yla başlayalım, sonra onu da söyleyeyim.
Evet, evet. Yani izin verirseniz Burhan Kuzu meselesini bir anlatayım.
Tamam.
Şimdi çünkü e, Burhan Kuzu vefatıyla beraber aslında yargılanması gerekirken davası ahirete kalmış bir isim. Yani öteki dünyada, mahkemesi öteki e, mahkeme-i kübraya kalmış bir kişi. Yoksa onun dünyada yargılanması gerekiyordu. Zaten davası açılmıştı, mahkeme önüne çıkamamıştı. E, bugün Sedat Peker'in ifadelerin, e, tweetlerinde adı geçenlerden ilki avukat Fidel Okan. Fidel Okan'ı aradım. Dedim ki yani e, bu burada anlatılanlar e, ne ölçüde doğru? Dedi ki ben dedi Sedat Peker'i herhalde iki bin on yedi yılını kastediyor. iki bin on altı, on yedi, on sekiz de olabilir. O tarihlerde Sedat Peker iktidara e, açık ve e, kuvvetli bir destek verdiği günlerde onunla ilgili e, şikayette bulundum. Bununla ilgili her merciye başvurdum. Hatta aynı tarihlerde sosyal medyada Burhan Kuzu'yla görüştüm. Açık bir yazışma yaptım. Ve Burhan Kuzu'ya Sedat Peker dosyasını ileterek Onu Cumhurbaşkanı'na götürmesini teklif ettim. O da kabul etti. Sonra bir kere daha görüştüğümüzde bunu Cumhurbaşkanı'nın önüne götürdüğünü ifade etti e, dedi bana. Yani e, Fidel Okan e, bu, bu, savcılıklara, emniyete Sedat Peker'le ilgili başvurmasından e, Burhan Kuzu'yla bu amaçla görüşmesine kadar süreci doğruluyor. Ancak diyor ki ben o aşamadan sonrasını takip etmedim. Yani Burhan Kuzu'yla Sedat Peker'in buluştuğu andan sonrasına dair herhangi bir bilgim yok ama o da buluştuğunu doğruluyor. İkinci aşamada e, Sinan Çiftçi hadisesi geçiyor. Aslında Sedat Peker bu ismi vermedi. Sedat Peker dedi ki Burhan Kuzu e, cingöz bir e, bir e, gençle temas kurdu ve o kişi e, Burhan Kuzu'dan para sızdırdı dedi. Bu kişinin adı Sinan Çiftçi. Bu genç, ben bu genci tanırım. Cumhuriyet Halk Partili bir gençti. E, tam da e, Sedat Peker'in dediği gibi cingöz bir gençti. Burhan Kuzu'nun bildiğim kadarıyla öğrencisi. E, hukuk fakültesi öğrencisi diye biliyorum. E, öte yandan kendisi C H P'den ayrılıp bir süre e, Muharrem İnce çevresinde bulundu. Sanırım şimdi e, Mustafa Sarıgül çevresinde olsa gerek. Yani e, Bursa Karacabeyli bir genç. Burhan Kuzu ile teması ne? Burhan Kuzu bir dönem iki bin on dörtte Abbas Güçlü'nün programına katıldığında e, orada e, Sinan Çiftçi ile yakınlık kuruyorlar. Sinan Çiftçi daha sonra Burhan Kuzu'nun Twitter hesabını kullanmaya başlıyor ve Burhan Kuzu adına Twitter atmaya başlıyor. Bu nasıl açığa çıktı? Burhan Kuzu'nun attığı tweetlerden sonra kendisi e, kamuoyunda tepki oluşunca ya bu tweetleri ben atmıyorum, Sinan atıyor dedi. Böyle patladı mesele. Hı hı. Birdenbire Burhan Kuzu'nun attığı tweetleri C H P'li bir gencin aslında yazdığı, yazdığı gerçeği ortaya çıktı ve kamuoyu şaşkınlığa uğradı. Ben Sinan Çiftçi'yi bugün aradım. Dedim ki Sinan, Sedat Peker'in iddia ettiği gibi sen Burhan Kuzu'ya şantajda bulundun. Bana tam olarak şunları söyledi. Burhan Kuzu'nun kirli para ilişkileri vardı. Zaman zaman bana yirmi otuz bin liralık, içinde yirmi otuz bin lira olan çeşitli çantaları belli adreslere bırakmamı benden istedi ve ben bu görevi yerine getirdim. Aynı şekilde e, benden e, işte e, yine Sedat Peker'in tweetlerinde geçen Ali Yavuz'un adlı e, kadınla kendisi arasında çıkan haberlerin Oda T V ve Cumhuriyet'ten e, silinmesi için e, yardımcı olmasını istemiş. E, benden ne diler, ne istersen iste, ne dilersen dile demiş. Bunu bugün bunu da yapmaya çalıştığını fakat beceremediğini, yani sonuç alamadığını anlattı bana e, Sinan Çiftçi. Ama e, yani Ankara'ya gittiğinde zaman zaman kendisine iki bin lira, üç bin lira, beş bin lira para verdiğini, e, Burhan Kuzu'nun bu, bu miktarda paraları kendisine verdiğini söylüyor ve e, şunu da doğruluyor. Evet, e, Burhan Kuzu'nun çok kirli ilişkileri vardı ve e, bu para para aktarma işlerinde ben de görev aldım diye bu durumu kabul ediyor.
Evet.
E, ama Ziraat Bankası boyutuyla, yani işte e, Ankara'da e, tehdit edilme yahut e, işte ondan para sızdırma şeklindeki iddiayı bu yönle doğrulamıyor ama bu bilgileri e, bu bilgilerin doğru olduğunu ifade ediyorum. Gel gelelim e, Orhan, Orhan Üngan ile ilgili meseleye. Şimdi Orhan Üngan e, aslında Hayalet Orhan diye biliniyor. Yani kendisi her ne kadar e, bunu reddetse de, avukatı da reddetse de e, Amerikan Uyuşturucu ile Mücadele Dairesi D E A'da, D E A kayıtlarında Hayalet Orhan diye anılıyor ve en önemli uyuşturucu baronlarından biri olarak zikrediliyor.
Evet.
Ve e, sadece Türkiye'de değil, zaten bildiğim kadarıyla e, yani Belçika'da yaşıyordu bir müddet. E, Belçika o hatta yaşıyordu. Latin Amerika ile bağlantıları vardı. Cezaevinde e, bir dönem o otokaçakçılığı nedeniyle e, düştüğü cezaevinde yine yanlış bilmiyorsam Urfi Çetinkaya'ya tanışmasından sonra hayatının akışı değişmişti.
Evet. Hı hı. Evet.
Orhan Üngan,
Sayın Saymaz, çok özür diliyorum. Reklama gideceğiz. Ee, aslında ben bıraksanız ben de bütün izleyicilerim gibi saatlerce sizi dinleyebilirim. Çünkü gerçekten şu an e, bütün kronolojik şeyi aktarıyorsunuz ama bir toparlasak kısa bir reklam öncesi.
bitireyim mi?
Buyurun lütfen.
Ee, şöyle, yani Orhan Üngan e, tam evet doğrudur. Orhan Üngan Zindaşti ile e, Baronlar Savaşı'na girdi. Önce Zindaşti'nin kızı ve yeğeni e, öldürüldü. Ardından Zindaşti iddiaya göre Orhan Üngan'ın erkek kardeşini, ardından avukatını e, öldürdü. Ve bu kanlı hesaplaşma sonunda e, Burhan Kuzu da taraf oldu. Bu Burhan Kuzu bütün bu işleri yaparken Cumhur, e, Cumhurbaşkanlığı Hukuk Kurulu üyesiydi.
Evet.
Hukuk İstişare Kurulu üyesiydi. Ve e, Cumhurbaşkanlığı'nın telefonundan adliyeyi arayarak, İstanbul Adliyesi'ni arayarak Zindaş, Zindaşti'nin tahliye edilmesi için hakim ve savcılara baskı uyguladı. Ve bu hakimlere dava açıldı. Aynı zamanda Burhan Kuzu'ya da açıldı. İkisinin davası birleştirildi. Orhan Üngan'ın iddiasına göre Orhan'ın, Orhan Üngan'ın da tahliye edilmemesi için Bakırköy Adliyesi'ne baskı yaptı.
Evet.
Bu süreçte bütün bu haberleri biz yaptık. Aynen e, Sedat Peker'in ifade ettiği üzere bu, bu, bu haberleri arada yaptık ve öğrendiğim kadarıyla Burhan Kuzu daha sonra Orhan Üngan'ı ziyaret ederek kendisinden özür diledi ve bu sefer aslında Zindaşti'ye hizmet veren Burhan Kuzu o, o Orhan Üngan'la yakınlaşarak e, ondan özür diledi.
Evet. Hı hı. Oraya döndü. Evet.
Evet.
Sayın Saymaz, e, iyi ki varsınız gazeteci olarak bütün bu bilgileri yoksa nereden alacaktık? Siz o zaman da söylediniz ama maalesef şimdi ortaya çıktı. Daha çok konuşulacak konu var. Müsaadenizle.
Vurgulamam gerekiyor Eylül Antezel. Burhan Kuzu bütün bu suçları işlediğinde, bütün bu para trafiğine girdiğinde Cumhurbaşkanlığı Hukuk İstişareleri Kurulu üyesiydi ve adliyeyi, Zindaşti'yi tahliye ettirmek için adliyeyi Cumhurbaşkanlığı'nın maalesef telefonlarını aradı.
Maalesef.
Burhan Kuzu yargılanmadan ölmüş bir kişidir.
Evet.
Maalesef davası mahkemeye kübraya kalmıştır.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz İsmail Saymaz. Hem bilgileri aktardınız hem de iyi ki varsınız.